Evet sayın seyirciler, bugünkü yayınımızda Armutçuğun Tepe'den yapıyoruz sizlere. Komşu köyümüz olan Hocaoğlu köyünden Bayram Eroğlu'nun Kayardı mevkiinde 8 tane karpuzunu çalmışlar. Gören duyanlar kendisine haber etsin diyoruz. Köyümüzün değerli büyüklerinden olan Şabanel'in Adem Ekinci de Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Buradan değerli ailesine başsağlıklarını ve taziyelerimizi iletiyoruz. Bir önceki yayınlarda bahsettiğimiz Karalili Mehmet Emi muhtarlığa adaylığını koyduydu. Ha. Şimdi bize bir vaadini daha bildirdi. Mehmet Emi gençler için oturmaya bir yer yapacakmış. Bilmiyorum, dur bayım, eğer öyle bir şey yaparsa kendisini muhtar olarak seçmeye çalışacak. Ama seçemezsek ben karışmam. Şimdi de hava durumuna geçiyoruz. Ha bu 2-3 gündür sıcaklar artmaya başladı. Ama geceleri soğuk olmaya başladı yine. Buradan köylerime seslenirim. Artık kış gelmeye başladı. Sobalarınızı kurun. Şimdi de reklamlara geçiyorum. Köyümüzün değerli ustalarından Muharrem Kalfa. Her türlü kaba inşaat, çatı ve tamirat ve tadilat işleri itinayla yapılır. İrtibat no 0536 449 11 93. Öztürkler Kasap. Hijyen kuralları ve İslami usuller çerçevesinde kesilen hayvanlarınız güzel bir şekilde paketlenip hazırlanır. İçinizde hiçbir şüphe kalmasın. De haydi ben kalkırım. Bismillah.